Mansa Musa'nın servetinin kaynağı altındı. Ama altını bulan Musa değil, haritaydı. Kayıp harita olarak bilinen bu parşömen sadece bir güzergah değildi, kumların altında saklanan altın damarlarını ve çölün hiç değişmeyen karanlık bölgelerini gösteriyordu. Bu harita son kez bir İngiliz kaşifin elinde görüldü, gece çadırında inceleme yapıyordu. Sabaha karşı çadır paramparça bulundu. Ama harita yoktu. Görenler haritanın kendi kendine hareket ettiğini, kumun üstünde sürünür gibi ilerlediğini iddia etti. En ürkütücüsü ise şu. Haritada bazı işaretler insan gözüyle bakınca bile hafif hareket ediyordu. Sanki altın damarları canlıymış gibi. Musa'nın kayıp hazinesini bulmak isteyenler önce haritayı bulmalı. Ama bulunursa çölün neden onu sakladığını da görecekler. Devamı için videoyu beğenip AI Horror Diaries kanalına abone ol.